Merhaba, İMT Hoca kanalına hoş geldin. 29 günde LGS matematik kampımızda 24 gün bitti. Kaldı 5 gün, yani çoğu gitti, azı kaldı. Aslında şunu da gözlemlemiş oldunuz. 29 günlük bir süre ilk başta çok fazla gözüküyor gibi olsa da ya yaz döneminde ya bu kadar video izlenir mi, bu kadar ödev yapılır mı deseniz de aslında hakkını verdiğinizde, emek verdiğinizde gayet de güzel ilerleniyor. Tabi burada videoları izlerken ders notlarını tutman, verilen ödevleri yapmaya çalışman seni bayağı bir geliştirmiş olması gerekiyor. Ama bunlar yeter mi? Tabii ki yetmez. Bundan sonraki süreçte de bunlarla ilgili yeni nesil soru çözümü kamplarımız devam ediyor olacak. Sen de yeni nesil sorular çözmeye, kendini kademe kademe geliştirmeye devam edeceksin. Ben bu kampta özellikle şunu görmeni istedim. İstediğinde, başladığında bitirebiliyorsun. Aslında öyle gözünde büyüttüğün kadar zor konular falan da değil. Sadece belki o bakış açısıyla alakalı olarak ya bu işte biter mi, ya bunlar zor diye düşünebiliyor arkadaşlarımız. Fakat aslında hiç de öyle olmadığını bu kampta sana göstermeye çalıştım. Kalan 5 günde de o 5 günü de bitirip 29 günde LGS matematiği bitirmiş olacaksın. Bu konuda ben bugüne kadar takip eden, baştan başlayıp bugüne kadar takip eden arkadaşlarımızı gerçekten bir kez daha canı gönülden tebrik ediyorum. Fakat tabii ki hani şöyle durumlar da oldu. Baştan başlayıp daha sonra belki sıkılıp, belki işte başka işleri çıkıp bırakan arkadaşlarımız oldu. O arkadaşlarımız hala bu kampı izleyip devam edebilirler, bitirebilirler. Ya işte ben burada 5. günde kaldım. Bundan sonra devam etsem ne olur, devam etmesem ne olur? Hayır arkadaşlar, bu kamp sadece yaz döneminde değil, normal dönemde de izleyip fayda sağlayabileceğiniz bir kamp. Gerçekten üst düzey sorulara geçiş yapmanızı sağlayacak bir kamp. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi dinlenmeler, iyi tatiller. Yarın 25. günde görüşünceye kadar hoşça kalın.